Herkese eşit ve adil bir yönetim anlayışıyla çalışmalarını sürdüren Balıkesir Büyükşehir Belediyesi, ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarının eğitimine destek oluyor. İlkokul öğrencilerinin günlük beslenmelerini karşılayan Büyükşehir Belediyesi, ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerine de kırtasiye malzemesi desteği sağlayarak Türkiye'ye örnek olacak bir projeye imza attı. Halkçı yönetim anlayışıyla ihtiyaç sahibi vatandaşları daima önceleyen Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın, yeni eğitim öğretim yılında her çocuğun okula beslenmesiyle gidebilmesi için harekete geçti ve gelir durumu düşük olan ailelere yönelik projelerini başlattı. Bu kapsamda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Sağlık ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı tarafından öğrencilerin evlerine kadar gidilerek kırtasiye malzemeleri ile beslenme desteği sağlanıyor. Belediyenin dört yüz kırk dört kırk on numaralı çağrı merkezini arayan ya da yakın çözüm merkezlerinden kayıt oluşturan aileler, öğrenim gören çocukları için kırtasiye ve beslenme desteği talep edebiliyorlar. Oluşturulan talepler sosyal inceleme kapsamında uzman sosyologlar tarafından tespit edilerek kırtasiye ve beslenme yardımları yapılıyor.
Yani Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin çocuklarımıza, öğrencilerimize okul öncesi hediyesidir.
Geldik. Başarılı ve verimli bir eğitim yılı diliyorum. Daire Başkanlığı'ndan eğitimimize küçük bir katkıda bulunmak için geliyoruz. Şöyle buyurun. Başarılı ve verimli bir eğitim yılı diliyorum. Hoşçakalın, iyi günler. Merhaba, iyi günler. Başkanımızın selamı var.
Aleykümselam.
Eğitimimize küçük bir katkıda bulunmak istedik.
Sağ olsun. Allah razı olsun.
Başarılı ve verimli bir yıl olsun Küçük Bey.
Sağ ol.
Eğitimine küçük bir katkıda bulunmak istedik. Katkıda bulunmak istedik. Başarılı ve verimli bir yıl olması dileğiyle Ahmet Akın Başkanımızın selamı var. İyi günler diliyorum. Hoşçakalın. Buradayız. Buyurun. Verimli, başarılı bir eğitim yılı olmasını diliyoruz. Hoşçakalın, iyi günler. Ahmet Başkan gönderdi. Selamları var sizlere.
Öğrencilerimize ihtiyaç sahibi olarak belirlediğimiz öğrencilerimize evlerine beslenme çantası bırakıyoruz. Evlatlarımız ilkokul bire başlarken de o eksikliği hissetmememiz ve hissettirmememiz lazım. Gıda pahalı, gıda krizi kapıda. Biz ne yapabiliriz dedik, bir liste oluşturduk. Adaletle ve şeffaflıkla tüm ilçelerimizde de bunu yayıyoruz şu anda. Balıkesir'de ihtiyaç sahibi olup gıda ile ilgili sıkıntı yaşayan bütün ilkokul öğrencilerimiz ve ortaokul öğrencilerimizin yanındayız, kapılarındayız. Onlara çok yakınız.